Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, ben Tolga Cem Küçük Yılmaz. Bu videomuzda Android 5.0 Lollipop'la beraber hayatımızda devamlı kullanacağımız olan ART yapısını, ne işe yaradığını, ne olduğunu, avantajlarının neler olduğunu ve ART yapısını nasıl kullanabileceğimizi sizlere anlatacağız, göstereceğiz. Kazanımları neler, artıları neler, bunların hepsini videomuzda anlayacaksınız. İlk önce Dalvik neydi, ART neydi bir bunu anlayalım. Android 4.4 KitKat sürümüne kadar Dalvik sanal makinesi Android'de hep kullanıldı. 4.4 ile beraber ART seçeneği Android'e yüklendi. Henüz Google deneysel olarak ART'a geçiş planlarını yaptığı için Android 4.4 KitKat kullananlar hem ART hem de Dalvik kullanabiliyorlar. İlk başta cihazlar Dalvik olarak geliyor ama siz bunu daha sonra ART'a geçirebiliyorsunuz. Daha sonra Android 5.0 Lollipop'la beraber Android tamamen ART yapısına geçmiş durumda. Şu anda Android 5.0 ART'a geçtiği için telefonlarınızı ya da tabletlerinizi, Android 4.4 kullanan cihazlarınızı ART yapısına geçirebiliyorsunuz. Çünkü uygulamaların hepsi ART'a destekliyor. ART'ın artılarına gelecek olduğumuz, hani böyle ART'ın artıları dediğimizde ART esasında Android Runtime adı veriliyor. Yani bunun kısaltılmışı. Eskiden şöyle söyleyelim, Android'deki Dalvik esasında bir Java sanal makinesi. Bizim Android'de yazdığımız uygulamalar Java tabanlı uygulamalar. Yani Java kodlarını Android cihazlarının makine dilini anlayabileceği şekilde bir emülatör çalışıyordu. Dalvik dediğimiz sanal makine Java dilinde yazılan Android uygulamalarını bilgisayarlardaki işlemcilerin algılayabileceği gibi telefondaki işlemcinin, yani donanımın anlayacağı bir dile dönüştüren bir emülatördü. Şimdi ART'la beraber Android uygulamaları herhangi bir emülatöre ihtiyaç duymadan kendileri doğrudan cihazın makine yani diliyle, donanımıyla konuşabiliyorlar. ART'ın performansı neredeyse native diller kadar başarılı noktada olduğu belirtiliyor Google tarafından. Yani ekstradan bir emülatörle uğraşmıyorsunuz şu anda. ART'ın avantajı şu, performans anlamında bir emülatörle uğraşmıyorsunuz. Programların ilk açılış hızı biraz daha hızlı oluyor. Hani emülatörle ilk yükleme hızı daha hızlı olacak. ART'ın eksisi nedir diyecek olursanız, makine kodları programlara da ön yüklü olacağı için boyutlar daha da artıyor. Yani Dalvik'teki bir program 50 MB iken ART'ta bu cihaz 60-65 cihaz üzerinde 60-65 MB, hatta 75 MB'a kadar çıkacak. Hani bu yüzden ART'la beraber Android 5.0'lı cihazlar, bundan sonra Android cihazları dahili depolamaları biraz daha fazla olacak. Çünkü uygulamalarında hafızası artıyor. Dilerseniz şimdi yavaş yavaş ART'ı geçelim ve ART'ın bize neler kazandırdığını gösterelim. Şimdi Note Edge var elimde.
İlk başta cihaz Android 4.4.04 yani 4.4.4 sürümünü kullanıyor. KitKat sürümünü kullanıyor. Cihaz standart Dalvik ile geliyor ve bunu hem Dalvik'te test ettik hem ART yapısında test ettik. Fakat önce isterseniz bir bakalım ART'a nasıl geçiş yapıyoruz. Bunu tüm Lollipop değil de KitKat kullanan cihazlarda yapabiliyorsunuz. Yani KitKat kullanan cihazları nasıl ART'a geçirebileceğinizi dilerseniz bir bakalım. ART'ın artılarından bahsettik. Şimdi dilerseniz Android 4.4 KitKat kullananların cihazlarını ART'a nasıl geçireceklerini görelim. İlk başta ayarlara giriyorsunuz. Ayarlarda sistem kısmına girip orada cihaz hakkında kısmına girmeniz gerekiyor. Cihaz hakkındaki kısmında yapım numarasına sürekli basacaksınız. Yapım numarasına belli bir noktadan sonra bastıktan sonra gizli menü olan geliştirici seçenekleri açılacak. Daha sonra yine bir önceki menüye geri dönüp geliştirici seçeneklerine giriyorsunuz. Onun orada çalışma süreci sistemi seç diye bir ibare var. Bunu Dalvik'ten ART'a getireceksiniz. ART yapısına getirdikten sonra size bir uyarı verecek. Bu uyarıyı da tamam dedikten sonra telefonunuz yeniden başlayacak. Yaklaşık 10 dakikalık bir süreçten sonra telefonunuz ART olarak bundan sonra çalışmaya başlayacak. Evet, cihazımızı ilk başta ART yapısına geçirdik. Yani bunu Lollipop'ta yapmanıza gerek yok. Sadece ART var. Android 4.3 ve eskilerinde ART diye bir şey yok. Android 4.4 için bu işlem geçerli. Peki ART yapısına geçirdiğimizde cihazda performans ne durumda? Dilerseniz bir performans testlerinde ona bakalım. Elimizdeki Note Edge'de Qualcomm'un Snapdragon 805 işlemcisi var. İlk testimiz Basemark X. Basemark X özellikle genel sistem performansından çok etkilenen ve stabiliteye önem veren bir test. Burada ilk başta Dalvik'te aldığımız test sonucu 18.171. Aynı telefonu artı aldığımızda arttı aldığı puan 18.560. Yani yaklaşık 400 puanlık bir artış söz konusu. Aynı telefonda aynı işletim sistemi sürümünde Dalvik'ten artı aldığımızda. Diğer bir testimiz ise Geekbench. Geekbench biraz cache memory'den çok etkileniyor. Yani ön bellekten çok etkileniyor. O yüzden 3 kere testi üst üste yaptım ve üçer tane de puanı sizlere söyleyeceğim. İlk testimiz ilk açılış. Yani cold start dediğimizde soğuk açılış. Hani ilk başta hiçbir ön bellek olmadan cihazın aldığı skor. Tek çekirdek performansı 565 puan. Çoklu çekirdek skoru ise 1662. Bu tabi Dalvik'ti. Aynı cihaz şu anda Dalvik ART'a geçtiğinde 566 puan tek çekirdekte. Çoklu çekirdekte ise 1649 puan alıyor. Tek çekirdek performans sadece 1 puan artarken çoklu çekirdek performansında biraz düşüş olduğunu görüyoruz. İkinci açılışta aynı uygulamayı RAM'i temizlemeden ikinci defa açtığımızda tek çekirdek performansı Dalvik'te 766, çoklu çekirdek performansı 2222, ART yapısında baktığımızda ise 738'e 2125 olduğunu görüyoruz. Yani burada biraz azalma olmuş. Üçüncü kez açtığımızda ise Dalvik yapısında 1095 puan alıyor. Tek çekirdekte, çoklu çekirdekte 3164 puan alıyor. Dalvik'ten ART'a geçirdiğimizde ise tek çekirdek 1090, çoklu çekirdek puanı ise 3202 puanı çıkıyor. Yani Geekbench'te biraz dengesizlik var. Bazen artış olmuş, bazen eksilme olmuş. Ama hani burada ufak farklılıklar var. Diğer bir testimiz Antutu 5.5. Antutu 5.5'te Dalvik'te aldığımız puan 44.848. Cihazın ART yapısında aldığı puan ise 46.560. Yani burada da ciddi bir puan artışı olmuş. İşin ilginç tarafı, hani detaylarına baktığımızda Dalvik skorunun ART yapısında daha düşük olduğunu görüyoruz. Ama diğer cihazlar, diğer birimlerde performans artışı yükseliyor. Tabi bunları sürekli böyle algılayamıyoruz ama hani bariz bir şekilde telefonda uygulamaların açılış hızı daha stabil olması pek çok noktada ART'ın avantajı var. ART'ın puanlara yansıyan bir avantajı olmuş olsa bile şu ana kadar performans testleri Dalvik üzerinde tasarlandığı için biraz sapıtabiliyor puanlar. Hani yavaş yavaş ART yapısıyla beraber testler de değişecek. Ama ART'ın avantajları da su götürmez bir gerçek. ART gerçekten daha başarılı bir şekilde çalışıyor. Programlar daha hızlı kendine geliyor. Herhangi bir bekleme süresi olmuyor. Hemen kendine hızlı bir şekilde geliyor. Kısacası eğer Android 4.4 KitKat kullanıyorsanız bu rehber videomuzda gösterdiğimiz gibi telefonunuzu ART yapısına geçirip hızlandırabiliyorsunuz. Zaten ileride Android 5 ile beraber programların hepsi ART'a geçecek. Hani Dalvik diye bir şey artık kalmadı. Siz de telefonunuzda Dalvik kullanmayı bırakabilirsiniz. Ben ART'a geçmenizi tavsiye ediyorum. Bir başka rehberimize görüşmek üzere. Hoşçakalın.